Kayıt. <laughs> Selam herkese. Ee, Murat ben. Bugün yanımda Erce var. Arabası doksan yedi model Cherokee. Daha önce Cherokee'nin bir videosunu çekmiştim. O videoya çok fazla soru geldi. Şimdi bu video e, kullanıcı deneyimi olacak. Erce arabayla ilgili size bilgileri paylaşacak. Birazdan bir test sürüşüne çıkacağız.
Evet.
Sürüşte arabanın on bin bakımı, ikinci el piyasası, e, L P G konusu, bütün her, her şeyi konuşacağız. Ve bu arabadan bugüne kadar kaç tane aldı, memnun mu? Ee, yarın olsa yarın tekrardan alır mı? Bu gibi konuları arabada kendisine soracağım. O size merak ettiğiniz soruların cevaplarını verecek. Ee, hadi arabanın içine geçelim.
Geçelim.
Oradan devam edelim.
Это пацанский мув. Yeah. Братух, не обессудь, но ты везешь шпану.
<laughs> Kamera kim?
Когда водила протянул аукс, ща все мои волки делают.
Kam kamera kim koydu? Kim koydu lan kamerayı?
Все мои волки делают.
Herkese selamlar. Ben Murat. Yanımda Erce var. Daha önce çekmiş olduğum doksan yedi model e, Grand Cherokee videosuna çok fazla soru geldi. O aracın sahibi galiba bu şu an binmiş olduğumuzda yetmiş beşinci falan <laughs> Cherokee, Cherokee.
Olur.
Genelde bu arabalarla uğraşıyor. Alıyor, satıyor, topluyor. Masraflı alıyor, masraf ediyor, ondan sonra satıyor. Keyfini çıkarıyor, satıyor. Şimdi bu videoda da Cherokee ile ilgili bana gelen soruları kendisine ileteceğim. Onun tecrübelerinden dolayı yola çıkıp sizlere cevaplar vermeye çalışacağız. Bugün Tugay da bizle. Ee... <laughs>
Selam herkese.
Hı hı.
Neyse, bu sohbet gibi bir şey olacak, güzel olur. Budur.
Evet.
Basıyorum. Önce bir şunu bir dinleyelim.
E gidelim artık.
Ama bu girişi al.
Şey, ne onun ismi? Ee, park tam oturmuyor.
Tam oturmuyor yani. Tamam hacı. Şimdi giriyoruz. Bu araba senin e, herhalde on bir on ikinci Cherokee oldu değil mi? Bu arada emniyet kemerini takarsan izleyicilerimize evet kötü örnek olmayalım.
on bir, on bir. <laughs> İzleyenlerimize kötü örnek olmayalım.
Çocuklar da izliyor bizi.
Ya artık şeyden, e, sanayiden alışkınlık. O yüzden. <laughs> Yani orada
Bu kaçıncı herhalde on ikinci on üçüncü oldu benim bildiğim. Aldığın, topladığın.
vallahi Murat saymadım da olmuş olabilir ya.
İlk Cherokee doksan üç model olandı.
Yani doksan üç.
Onun bir videosunu çok çek çekmiştim. Çok giydirdiler o videoda. Sonra kaldırdım. Biz o arabada acemiydik. Hiçbir şey bilmiyorduk.
Evet, hiçbir şey bilmiyorduk. Hiçbir şey bilmiyorduk ve acemiliğimizden de e, Darbeyi aldık.
Biraz masraf ettin o arabaya. Bir de şey, ya o arabanın videosunu attım ben, millet giydirdi.
Masraf bayağı edildi o arabaya.
Ulan bilmiyoruz ki arabayı. Ya ben Insignia'yı attığımda da böyle olmuştu. yüz elli dokuz attığımda da böyle olmuştu. Zamanla tecrübelerimizi zaten, tecrübelerimi aktarıyorum.
Mesela o arabayı aldık. İstanbul'dan geldiğimde, hatta Orkun'a verdiğimde de arabada dördüncü vites yokmuş. <laughs> Biz, biz bunu aynen öyle.
<laughs> Aylarca arabayı üçüncü viteste kullanıyor değil mi?
Ya ben diyorum bu arabada bir gariplik var, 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 var bir gariplik.
<laughs>
En sonunda dördüncü vitesin olmadığını anladık. Mesela aldığımızda e, göya sözde orada bir de ustaya gösterdim arabayı.
Şaftı da yoktu.
Gerçi ben kendim gitmemiştim, arkadaşıma gösterdim. Arabanın ön şaftı yokmuş. Ön şaft bagajda falan vesaire. E, işte daha sonrasında bu ön şaftın neden söküldüğünü, bunlar hep e, niye bagajların arkasında gezdiğini falan <laughs> öğrendik yani.
Ama bunlar öğrendik <laughs> zamanla. Ya bir şey var, bir söz vardır.
Zamanın hepsini öğrendik.
Tecrübe pahalıya satın alınıyor diye.
E tabi.
Sen bunu bu arabalarda bayağı bir pahalıya satın aldın.
Ya iş şöyle oldu. Ee, hep bir herkeste bir olduğu gibi ilgi, alaka, işte yok V sekiz sesi, merak.
Merak
Ondan sonra bu merakla başladı. Merakla başladıktan sonra iş artık başka farklı boyutlara dönmeye başladı.
boyutlara. Şimdi bu arabanın e, Grand Cherokee'nin dört sıfır, beş iki ve beş nokta dokuz üç tane motor seçeneği var bu kasada.
Var.
Senin aldıklarının içinde bu kasanın dört sıfırı var mıydı?
Var. Ama ben e, var ama hiç tabii ki alıp da e, binmedim, sürmedim. Ama e, sanayiye işte gelenlerden e, gördüğümüz izlenimleri olduğu şeylerden sorunsuz olduğunu biliyorum.
Alıp sattım.
Bu kasanın dört sıfırını.
Tamam. Şimdi bizim bu içinde bulunduğumuz doksan yedi model.
doksan yedi.
Yani şey, bir şehir efsanesi var. Gerçi efsane mi gerçek mi bilmiyorum da hani doksan altı, doksan, doksan beş ile iki bin arası olanlar çok fazla tutuluyor. İşte doksan ikiler, doksan üç, doksan ikisi var mı bilmiyorum. doksan üç, doksan dörtler e, sorunlu diyorlar.
Yok, doksan üç.
E, ya bence he işte ben, ben onu
Ya Murat, her, her araba sorunlu. Yani sen bir arabaya bakmazsan e, ne alırsan al. İstersen iki bin yirmi model Mercedes al.
aynen.
Sen arabaya bakmadıktan sonra otuz kırk bin kilometrede sanayide görüyoruz yani.
Aynen.
Motoru yapılan Mercedes, B M W'ler. Bu tamamen bakımla alakalı bir şey.
Ya zaten sen, sen zaten biliyorsun benim kanalın konsepti bu. Hani herkes o, o arabaya bulaşma falan dediği arabaları genelde ben alıyorum. Zaten e, çok bizim tanışıklığımız çok uzun zamana dayanıyor.
E,
Benim Insignia Insignia'yı takasa verip satın almış olduğum e, üç yüz yirminin eski sahibi. O zaman beş otuzu da onu almıştık. E, sadece Cherokee ile ilgili değil de genel olarak araba konusunda birçok modeli tecrübe ettik. Cherokee'nin yanında bir de S seksen miydi sendeki Volvo?
şu an evet, şu an evet.
Bir tane de Volvo S seksenim var.
E, herkesin yine e, alınmaz S seksen dediği model <laughs> bende.
Twin, Twin, Twin Turbo iki yüz yetmiş iki beygir.
Aynen öyle, T altı.
Ee, şimdi neyse konumuza dönelim. Cherokee'ye dönelim. Ee, Bu araba alınırken yani bir insan Cherokee almaya heves ettiyse ve bu arabayı alırken nesine dikkat etmesi gerekiyor? Yani diyelim ki internet hiç, hiçbir tanıdığı yok. Cherokee kullanıcısı, Cherokee ustası hiçbir tanıdığı yok. İnternette de bir Cherokee buldu. Bu arabayı alırken neye dikkat etmesi gerekiyor?
Neye dikkat etmesi gerekiyor?
Önemli olarak, elzem olarak.
İlk, ilk etapta zaten para kısmında. Yani ne kadar uygun, ucuz bir araba.
Hı hı.
Biliyorsun ki her arabada da geçerli bu. O kadar sana sorun ve masraf demek.
Yani
Ve yani bu bu arabalar gidip de herhangi bir ekspere gösterilecek bir arabalar da değil. Yani mutlaka bunun bir ustasını bulman lazım ki aynen öyle.
sağlam bir Amerikancıya göstereceksin.
Ve ondan sonra ona gösterip de bu arabayı alman lazım. Diğer türlü e, hiç ummadığın e, sorunlarla karşılaşabilirsin.
Masraflar çıkartabilir.
Yani görmediğin masrafları çıkartabilir sana bir ay sonra, üç gün sonra veya beş gün sonra.
Senin bu bordo aldığın doksan yediyi hatırlıyorum. Beraber almıştık. Zaten onun videosu var. Onu da yukarıya eklerim. Ee, doksan yediyi aldığımızda çok güzeldi o araba.
O arabanın ama geçmişi düzgündü. Ya ben üçüncü sahibiydim.
Aynen.
Yani benden önceki sahipleri e, ilk sahibi hatta e, bir abimiz şoförlü kullanıyormuş. Yani ilk o, o şekilde alınmış o araba.
Ha.
Yani öyle alındığı için de zaten araç düzgün.
Yani
Yani ilk geçmişi de çok önemli bunların.
tabii yani o araba her, her arabada o önemli.
Her arabada, her arabada, her arabada.
Mesela ben Insignia'yı aldığımda da geçmişi çok kötüydü Insignia'nın. Sen biliyorsun işte. Kaç sattığımız gün hatta ben arabayı satmaya giderken sanayiden çıktık gittik.
Evet. Aynen, aynen.
<laughs> Ya manifold gitmişti. Sanayide manifoldunu halledip gittik. Yani sonuç olarak sorunlu araba yoktur. Ee, sorumlu sahip vardır. Ben hep bunu söylüyorum.
Evet.
Zaten bütün videolarda söylüyorum. Insignia, yüz elli dokuz, Captiva, Mini Cooper, işte B M W, Honda, bütün videolarımda bunlardan bahsettim. Ee, eğer sahibi arabaya bakmayı seviyorsa o araba sizi hiçbir şekilde üzmez. Yani sonuç olarak şunu diyorum. Şimdi bu arabanın belli bir argesi var. Belli bir e, mühendislik şeyi var.
Tabii ki.
Ya, e, şimdi Chrysler bu arabayı üretirken o kadar e, mühendise boşuna para vermiyor. O kadar projelere boşuna para vermiyor. Diyelim ki dört sıfır motoru sorumlu diyorlar bunun. Adam madem sorumlu niye bu kadar para yatırıp bu arabayı piyasaya sürsün, değil mi?
Ya şöyle bir şey var. Gelen biz müşterilerden görüyoruz. Kimi mesela arabanın e, en ufak cıvatasına kadar dikkat ediyor.
Yani
Diyor değiştirin. Günü gelmeden mesela değiştirin. Ama kimi de nasıl Amerikan arabası deyip yani eşek eşeğe biner gibi biniyor. O zaman da ne oluyor? Yani sorun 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 başlıyor dökülmeye.
araba sorun çıkar.
E sen bu sefer aldığın zaman da ucuz bir Cherokee'yi kırk binde elli bin lirada harcasan maalesef düzelmiyor.
Mesela mesela şimdi şöyle bir e, deneyim yapayım ama ben bu arabayı sen, sen aldığın dönemden ve daha sonraki değiştirdiklerinden dolayı biliyorum.
Düzeltemiyorsun yani. Hı hı, hı hı.
Kullanmışlığım, tecrübem de var.
Tugay bu arabaya ilk defa bindi. <laughs>
Ben zaten yani videonun başından beri sessizim. Şoklar içerisindeyim.
Nasıl buldun? Yani dışarıdan gördüğünde önce
Ya şöyle söyleyeyim şimdi, yani dışarıdan genelde gördüğüm zaman bir böyle ürkütücülük var. Yani ciddi anlamda bir güç hissettiriyor kendini. Ama iç taraftan e, o güç yani insanı biraz daha böyle şey yapıyor. Yani e, motive ediyor sanki. Yani o korku gidiyor, böyle daha bir rahatlık, yani daha bir zevk alma duygusu bir insan hoşuna gidiyor açıkçası, öyle diyebilirim.
ya ara... insanı gıdıklıyor değil mi?
<laughs>
<laughs>
Zaten o keyfi aldıktan sonrasında e, vazgeçemiyorsun. Her ne kadar sorun sıkıntıları bile olsa binmeye devam ediyorsun.
Kesinlikle.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi gündelik kullanılıyor mu bu araba? Yani gündelik olarak bu arabayı kullanabilir miyiz? Alıp şehir içerisinde kullanabilir miyiz? O
Gündelik olarak arabayı alıp şehir içerisinde kullanabilirsiniz ama benim e, ben yani olsam e, hafta sonları binmek için bu arabayı kullanırım. Yani normal bir binici olsam ikinci bir araba olarak kullanırım ama gündelik olarak tabii ki bu araba kullanılır. Kullanılmaz diye bir şey yok.
Evet.
Ama şöyle bir şey, bu arabayı gündelik kullandığınız zamanda da işte şu kadar yakıyor veya bana hani bu masrafları aştı vesaire gibi şeyleri hiçbir şekilde düşünmeyeceksiniz.
<laughs> Ya şimdi ben Captiva videosu atıyorum, adam geliyor kaç kuruş yakıyor diyor. Yani şimdi kuruş diye bir şey kalmadı artık. Yani kuruşun hiçbir şekilde kuruşa yetişemezsiniz. Mesela bende bir tane de iki bin on yedi model Megane var. Otomatik dizel. O da altı litre yakıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte Tugay'da Dacia var. beş buçuk altı litreler yakıyor.
Evet.
Ama şimdi kalkıp onlara yirmi beş kuruş, otuz kuruş yakıyor diye hesaplarsak yanlış olur. Benzine daha yeni zam geldi mesela. Yani ben artık bunu insanlara söylemeye çalışıyorum.
Ya bunu şöyle bir şey Muratçım, sözünü kesin de bir beş bir altı ile bunu her zaman söylüyorum sana da iki bin motor arasındaki hadi kuruş da olsa hadi hesaplarını yapabilirsin.
Hele ki
Ama bir beş iki motorlu bir arabanın yakıt hesabını da yapmak artık hani şey geliyor. Ya buna biraz, bunlar artık biraz şey olmuş.
ha ben onu kap
Keyfi artık zevk araçları.
ben Captiva'yı alana da diyorum hani kuruş hesabı yapacaksan, yakıt hesabı yapacaksan hiç bulaşma bu arabaya ki iki sıfır arabadan bahsediyorum ya, bu beş ikilik bir araç, hani dört sıfırlık, beş iki, beş dokuzluk bir arabanın yakıtını hiç konuşmaya gerek yok. Yani bu arabanın yakıt verisi normal stok halinin yakıt verisi on sekiz litre.
on sekiz litre. Ben bunun yakıt, ben bunun ne kadar sana yaktığını söyleyeyim.
Hani iki litre de üzerine koy, yirmi litre yakar.
Şu anda e, doksan kuruş yakıyor.
Ama bu araba yapılı. Yani bu arabada bu araba yapılı.
Ortalaması. Ya kit var. Yani evet kit var, lastikler vesaire.
Ya arabayı ne kadar büyütürseniz arabanın yakıt masrafı, bakım masrafı o kadar daha çok artıyor. Bakım masrafından kastım lastik değiştiriyorsunuz. Normalde bin liraya değiştiriyorsanız yapılı bir arabanın lastiğini üç bin liraya değiştireceksiniz. Ne bileyim bakımları ayrı oluyor. İşte e, yakıtı ona keza artıyor.
E tabii ki tabii ki araziye girdikçe alt taraftan çıkan masraflar çok farklı oluyor yani.
Yani gündelik olarak kullanabilirsin ama kendine güvene, güvenmen gerekiyor.
Kullanabilirsin. Aynen, aynen. Biraz, biraz, biraz yani aynen öyle.
Ve arabaya güzel.
Yani hani e, normal günümüzdeki araçlar gibi değil. Daha farklı.
Ya bir de şey zaten adam bunu Amerika için üretmiş. dört şeritli git, dört şerit gel, sekiz şeritli yollar. İşte kocaman alanlar var, park alanları. E biz bunu Türkiye'de kullanıyoruz.
Güzel.
İzmir'de daracık yollarda, Ankara'da, hani Ankara gene biraz geniş, İstanbul'da trafikte. Yani şimdi bu araba beş iki, beş dokuz motorlar, hararetli motorlar senin de dediğin gibi.
Çok durkaklara uygun arabalar değil.
Heh. İlla ki tertemiz de olsa bu araba sana o trafikte o masrafı bir, bir masraf çıkaracak.
Evet. Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Yani sürekli işe gidip gelirken kullanılacak bir otomobil mi kullanabilirsin ama nazını çekmen gerekiyor. İnsanların merak ettikleri şu: ben bu arabayı almalı mıyım? Almak isteyen adamın bence şunu karar vermesi lazım. Şuna karar vermesi lazım. Eğer ilk arabasıysa almasın bence. Eğer bu arabayı alayım masraf yapmayı göze alıyorum diyorsa alıp masraf yapıp keyfini sürebilir. Veya kampçı kamp, kampa başlamak istiyorum diyorsa bu arabayla, atıyorum daha yaylaya gideceğim, kamp yapacağım. Bana göre alınabilecek bir otomobil.
Daha çok zaten kamp e, ve dağ gezileri vesaireler için.
Şimdi bunun da çok sorusu gelecek. Diyelim ki temiz bir stok doksan yedi model.
Şu an şu an isteyen e, yakınımda, çevremde, dostlarımda şöyle söyleyeyim size.
Temiz piyasası.
yüz elli bin liraya kadar arabasını <laughs> isteyen var rakam.
Ama ben de şunu diyorum, bu piyasada eder.
Yani diyor ki ben e, bu rakamı verseler bile ben arabamı vermem. Benim eski bordomu şu anda e, yüz otuz bin lira e, teklif ettiler. Vermiyor.
Yani bu arabaları e, mümkün mertebe bilenden ve ustasından aldığınız takdirde size sorun çıkaracak otomobiller değil.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya keyif alırlar. Öbür türlü işkenceye döner iş.
Son olarak şeyi soruyorlar. L P G kiti bu arabalarda çok etki ediyor mu? Şu L P G kitini kullanın diye bir e, aklımda.
Diyor hemen hemen hepsi sıkıntı yaratmıyor.
Yeni nesil kit genelde.
Atiker, Atiker bunda güzel oluyor. O da neden sebebini şöyle söyleyeyim sana. Ee, benzin bittiği zaman da L P G ile çalıştırabiliyorsun.
Arabanın ikinci elinin hızlı olduğunu söyledik.
Evet.
Bakımının e, pahalı olmadığını söyledik.
Evet.
L P G konusunda sıkıntı çıkaracak bir otomobil olmadığını söyledik.
Yok değil.
Yakıt konusunda yüksek litrelerde yaktığını, gündelik olarak kullanıldığını söyledik ama gündelik kullanıyorsak biraz da bu arabanın nazını çekmemiz gerektiğini söyledik insanlara.
Aynen öyle.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar, konular bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki farklı bilgilendirme videolarında tekrardan beraber olmak ümidiyle Erce'ye teşekkür ediyorum aracını getirdiği için, bizlerle paylaştığı için.
Ben teşekkür ederim.
Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. Erce'nin Instagram'ını da bırakıyorum. Gerçi Instagram'da pek işi olmuyor ama <laughs> beni Instagram üzerinden takip edip oradan sorularınızı da sorabilirsiniz.
Evet, işim yok, kullanmıyorum. <laughs>
Ee, bundan sonraki Cherokee videolarında görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.